Bay bay, güle güle. Hadi bakalım doktor bey. Hadi bakalım. Aa, aa, ya ya öyle gidebilir misin? Dur, bebeği ezeceksin. Kapıyı çıkışı bulamadı. Bir dakika ya, şuradan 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 git. Şuradan git artık.
Dur dur, burada burada.
Hadi git artık, git. Git. Öyle sağ dümdüz git işte. Git.
Doktor, size bir şey söyleyeceğim.
Kızım karışma.
Açın şunu.
Kızım karışma, gitsin gitsin. Gitsin. Ay ne tuhaf doktor ya.
Anne, anne.
Ay adacığım geldim, ne oldu?
Bebeğim uyurken emziğini çektim, birden ağlamaya başladı.
Birden ağlamaya mı başladı?
Evet.
Ay bilmiyorum ki ne olmuş olabilir.
Yanakları kızardı. Çok üzülüyorum anne.
Ay kızım üzülme, dur geliyorum bir saniye. Bir bakayım bakalım. Aa, ay bakayım. Eyvah eyvah. Adacığım çok ateşi var Cicio'nun. Hemen üzerini açmalısın.
Evet.
Evet, daha fazla sıcaklamasın. Gel bakalım tatlım. Ay çok ateşi var Ada. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum.
Anne buldum. Doktoru arayalım.
Ay doktorumu arayalım.
Evet.
Ay bilmiyorum ki Ada ya. Hemen gelir mi ki doktor? Dur bir saniye, sen burada kal, ben telefonumu getiriyorum.
Tamam.
Sen Cicio'nun yanında kal kızım. Bak başından ayrılma bebeğin.
Tamam.
Ateşi çıkmış. Hala kalkıp gitmeye çalışıyor. Hemen şuradan doktor aramam lazım ya. Üf, nasıl açıldı bu telefon, heyecan yaptım. E, alo, e, doktor mu? Bebeğimiz çok hasta. Lütfen hemen acil gelir misiniz? E tamam, görüşürüz. Doktor bey bekliyoruz.
Merhaba, ben Doktor Kamber Çekin'im.
E, ya bir dakika. Aa, aa, ya şimdi kapat. Daha telefonu kapatmadan doktor geldi ya.
Kızgın şapkalı Kamber, doktor ben. Bebeğinizin nesi var?
Ya,
Bebeğinizin nesi var hanımefendi?
ya bir dakika.
Bebeğimiz çok hasta.
Ay bir dakika ya. Bir saniye, bir saniye. Ada emziğini takar mısın bir bebeğinin?
Tamam.
E, şurada emziğimiz olacaktı.
Emzik.
Ya bu nasıl doktor? Sen nasıl geldin? Ne çabuk geldin? Ya kafandaki ne senin? Ne demek bilmiyorum ya. Ya hiç ciddiye alamıyorum ya. Ada ben bu doktoru ciddiye alamam. Kafasında palyaço şapkası olan doktor mu olur?
Evet.
Bir dakika.
Bu ne şimdi ya? Aa, ya şimdi de uyku maskesi var kafanda.
Uyku maskesi değil o. Doktor maskesi.
Ay iyi tamam hadi neyse. Çok ateşi var. Bir an önce müdahale edin. Ya öyle mi müdahale edilir? Açsana doktor çantanı. Ay neleri varmış ya. Ateş ölçeri var, stetoskopu var, iğnesi var. Ay gerçekten doktormuş bu ya. Tamam tamam inandım. Hadi yap müdahaleni bebeğimize, ne yapacaksan.
Bir saniye.
Ne yapıyor bu ya? Ya Allah Allah. Ya göz bandıyla. Ya bir dakika, öyle olur mu? Yanlış muayene edeceksin bebeğimizi.
Pardon, ha, e, şaşırdım, heyecanlandım.
İyi tamam, hadi yap müdahaleni, karışmıyoruz. Stetoskopunu takıyor. İnşallah Ada, bu doktor inşallah iyi bir doktordur. Kapımıza kim geldi onu da bilmiyoruz ya.
Evet.
İyileştirir inşallah bebeğimizi.
Buldum.
Ne buldun?
Hasta bu bebek.
Ya hiç sorma ya. Biz de bilmiyorduk hasta olduğunu.
Ama ateşi de var.
Ya biliyoruz zaten ateşi olduğunu, baksana Ciccio Bella zaten ateşlenince yanakları kızarıyor. Sen ne yapacaksın onu söyle. Ağrı kesici, ateş düşürücü bir şeyler ver ya.
Ben hepsini yapabilirim.
Ya Ada bile hepsini yapabilirim diyor.
Bir bana müsaade verir misiniz? Ben hepsini halledeceğim.
Şimdi ben yaparım.
İyi tamam tamam.
Doktor bakın nasıl yapılır göstereyim.
Bak göstersin sana nasıl yapılıyor bak şimdi.
İlk önce kulağı
Bak gördün mü ateş ölçeri kulağına taktı. Bak gördün mü kırmızı ışıkları yanıyor ateş ölçerin. Demek ki neymiş? Ateşi varmış.
Ateşi var. Ne yapacakmışız?
Şimdi ne yapacakmışız?
soğuk algınlığı.
Ateş düşürücü Calpol kullanıyoruz.
Ama o Calpol değil ki. Bir dakika Ada ya, her şey karıştı. Orada sana sütü versin. Tamam bekle bakalım. Evet ateş düşürücümüzü içiriyor.
Kapatın. Hı.
Şimdi doktor, ay inşallah iyileşir ya. Ay bak gördüm hemen ağlamaya başlıyor. Ay ne oluyor ya beşiğe? Kim sallandırtırıyor?
Dur. Dur ben müdahale ederim.
Ya soğuk algınlığı vermeyecek misiniz? Bir dakika. Ya ikiniz de iki yerden müdahale etmeye başladınız. Seni şimdi evine göndereceğim doktor. Hastanene göndereceğim seni. Ada kızım sen de doktorun işine ne karışıyorsun?
Ay bu doktor çok şaşkın. Ona yardım ediyorum.
Kızım ama sonuçta doktor o kadar okumuş yani ya.
Evet okudum.
Saygısızlık yapmayalım doktora. Sen bekle bakalım, mamanı iyileşince içireceksin. Önce Ciccio bir iyileşsin bakalım. E, bu soğuk algınlığı doktor bey. Onu da içirin bakalım. Ay geçecek mi acaba? Ay değişik değişik bir tedavi yöntemi uyguluyor şu anda.
Sustu.
Sustu mu? Ay duyuyorum sustuğunu.
Sustu sanki.
Ama şimdi sen biberon ağzından çekeceksin ya, hemen ağlamaya başlayacak.
Ağlamaz.
Hani ağlamazdı? Bak yine ağlıyor işte. Ada salla kızım, salla kızım.
Aha buldum.
Ne buldun? Allah Allah, ne karıştırıyor, ne arıyor? Ne arıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Ya şimdi gözlüğün zamanı mı? Kırık zaten senin o gözlüğün. Bırak, iğne mi yapacaksın, ne yapacaksan yap ya.
Evet aha buldum.
Baba sana yine yok.
İğne kesin çözüm.
Ay, ay o iğne çok büyük ya. Ay neyse, yapacak bir şey yok. Ciccio Bella, tamam oğlum tamam, iyileşeceksin. İyileşeceksin. Şurada şey iğne yeri var.
Açılmıyor.
İşte tam burada. Ay yazık yazık yazık. Ay tamam çek artık çek. Çek, yara bandı falan yapıştır. Şurada yara bandınız var, ben gördüm. Yara bandı yapıştırın bari.
Ben yapıştırabilir miyim?
E, tamam Ada sen yapıştır.
Efendim.
Ay susturun şu bebeğimi bir an önce ya. Hadi bakalım yapıştır poposuna da iyileşsin.
Doktorcum benim için açın.
Evet doktorcum benim için açın diyor. Ay kibar kızım benim. İşte poposuna yapıştırdık. Geçmiş olsun.
Geç, geçmiş olsun.
Ah bu arada sustu.
Evet.
E tamam doktor bey.
Emzini de verelim.
Emziğini de takın. E, ben ücreti sizin hesabınıza yollayacağım.
Ters.
Çantanızı alın. Gidin artık hadi. Hadi özüm kalmadı, tükendim.
Bay bay doktorcum.
Hadi bay bay, güle güle. Hadi bakalım doktor bey. Hadi bakalım. Aa, aa. Ya ya öyle gidebilir misin? Dur bebeği ezeceksin. Kapıyı çıkışı bulamadı. Bir dakika ya, şuradan şuradan. Şuradan git. Şuradan git artık.
Dur orada burada burada.
Hadi git artık, git. Git. Öyle sağ dümdüz git işte. Git.
Doktor size bir şey söyleyeceğim.
Kızım karışma.
Açın şunu.
Kızım karışma, gitsin gitsin. Gitsin. Ay ne tuhaf doktor ya. Hayatımda gözü kapalı yürüyen bir doktor gördüm. Uyku maskesi takan doktor hiç görmedim. Aa Ada! Doktorun komik şapkası kaldı. Koş hemen ver arkasından kızım. Koş ver hemen.
Doktor bu kaldı. Bu. Bir de bir şey daha.
Ay çok komik ya. Ay ne komik doktormuş o ya. Neyse bebeğimiz iyileşti Ada. Artık mamasını içirebiliriz.
Kapakları mı?
Kapakları da mı kaldı?
Doktor kapaklar.
Ay çok şaşkın bir doktor arkadaşlar. Gel hadi gel tamam. Kapat kapımızı da kızım.
Doktor.
Kapağım mı kaldı?
Yabancılar girme. E, e, evet kapağınız kalmış ama verdik biz, gidebilirsiniz.
Nerede kapaklarım?
E, kızım vermedin mi kapakları? E, elinizde elinizde doktor bey.
E, göremiyorum, gözlerim kapalı ama nasıl görebilirim?
Elinizde. Ya benim mi suçum? Gözünü aç o zaman.
E, pardon.
Heh.
Pardon. İyi günler, çok geçmiş olsun.
Hadi hadi iyi günler, sağ olun.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi hadi canım hadi. Ay, ay ben de seni seviyorum kızım.
Seviyorum anne.
Gel cici onu şimdi mamasını içirelim. Ay nasıl bir doktordu o ya.
Maması, kanası.
Evet. Oh mamasını da lıkır lıkır içtiğine göre artık iyileştin bebeğim. Emzini de takalım anneciğim hemen. Ada ateşi düştü ya, bence üzerini örtebilirsin.
Tamam.
Evet ört bakalım üzerini de. Heh, kollarını dışarıya çıkar da anneciğim sıkılmasın. Evet öyle ağzına kadar çekme anneciğim örtüyü. Heh, kollarını şöyle dışarıya çıkartalım. Evet. Heh, hadi bakalım salla da uyut bakalım. Pişt, pişt.
Merhaba.
Bu arada paramı atmamışsınız.
Ya.
Bu arada paramı atmamışsınız hanımefendi.
<laughs>
Hesabıma baktım. Atar mısınız?
Tamam kasadan e, kızım gönderiyor. <laughs> Buraya kadar geldin mi?
Nakit mi verecek? Yani <laughs> dolmuşa binecek param yok.
Sadece bunlar var. Değerli bunlar var.
Dolmuşa bineceğim param yok diyor ya.
Kendi aracım da yok zaten bu arada.
Ya nasıl doktor ya?
Bunlar tarak hanımefendi.
E, ya ver kızım para ver. Tamam hesaba gönderiyoruz.
İşte para.
Hesaba mı gönderiyorsunuz?
Düğmeden bas. Tamam.
Para para para.
Şuradan düğmeden bas, düğmeden. Hadi düğmeden bas kızım, gönder bakalım hesaba.
Düt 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 düt.
Gönderdi mi doktorun parasını? Gönder, bir daha gelmesin.
Gönderdim.
Ara bakalım doktoru.
Düt düt. Doktorcum.
Paranı yolladık de.
Paranızı yolladık.
Teşekkür ederim. Tamam, hesabıma gelmiş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ee, iyi günler.
Bay bay.
Ay ne paracı doktormuş ya.
<laughs>
Hadi bakalım salla da uyutalım. Tam bebeğimizi sallayıp uyutacaktık. Piş, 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 piş. Ee, ee, ee.
İyi uykular bebeğim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
hoşça kalın.
Bay bay.